Rukiye Çetin yürüyerek evine döndüğü sırada mandıradan çıkıp gelen üç köpeğin saldırısına uğradı. Köpeklerin ısırdığı ve düşürdüğü Çetin'i çevredeki bir vatandaş kurtardı. Yaralanan Çetin ihbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağ bacağı kırılan ve yaralarına dikiş atılan Çetin tedaviye alındı. Çetin yürüyüş yaparken üç köpek bana saldırdı. Bacağımdan, belimden ısırdılar. Kollarımdan tutup sürüklediler beni. Orada bir ağabey kurtardı. O yetişmeseydi parçalayacaklardı beni dedi.
Ben yürüyüş yaparken üç tane kangal köpek bana saldırdı. Oradan bacağımdan ısırdı, ayağım kırık. Orada bir abi kurtardı beni. O kurtartmasaydı parçalayacaklardı beni. Ayağım kırık, kabetlerimde dikişler atıldı.
Yerinizde bir şey var mı?
Belimden ısırdılar. Bu kadar. Kollarımı köpekler tuttu, sürükledi beni. Ondan sonra çekelediler. Kollarım her, kollarım yüzüldü.
Peki.
Parçalayacaklardı. Abi yetişmeseydi parçalayacaklardı.
Oğlunun haber vermesiyle eşine köpeklerin saldırdığını öğrenip hastaneye gelen Şenol Çetin ise oturduğu mahalledeki mandıranın köpekleri saldırmış, bacağında kırık var, et parçaları koparmışlar, ameliyat olacak diye konuştu. Çetin mandıranın sahibi hakkında şikayetçi olacaklarını belirtti.
Oğlum aradı. Telefon geldi oğlumdan. Dedi annemi köpek ısırmış. Öyle böyle. Ondan sonra ben de hastaneye geldim. Hastanede öğrendim. Yukarıdaki mandıranın köpekleri ısırmış. Benim evimin orada oturduğum mahallenin mandıranın köpekleri ısırıyor. Saldırmış. Üç tane kangal. Ya durum bu. Komşular ayır, ayırmasa öldürüyorlarmışmış.
Şimdi ne olacak? Ameliyat mı olacak yani?
Ameliyat olacak. Bacağında kırık var. Et, uzuv, et koparmışlar biraz. Ameliyat ve te- gerek tedavi görecek.